Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle 5. sınıf matematik ders kitabımızın 119. sayfasındaki problemleri çözümleyeceğiz. Suzan yapmış olduğu çıkarma işleminde eksileni silerek kardeşi Nazlı'dan silmiş olduğu sayıyı bulmasını istemiştir. Nazlı ise yapmış olduğu çıkarma işleminde çıkanı silerek Suzan'dan sildiği sayıyı bulmasını istemiştir. Verilmeyen sayıları bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir durum var. 8. Şimdi biz buraya öyle bir sayı yazacağız ki 5 sayısı kalacak. Şimdi en büyük 9 bile olsa 1 sayısı kadar çıkartınca demek ki komşudan almışız. Hangi onluk sayıdan 8 çıkınca 5 kalır? 13 sayısından. Böyle yapabiliriz tek tek. Fakat bunu yapmanın daha kolay yolu arkadaşlar. Şimdi burada büyük bir sayı varmış. Bu çıkarılmış, bu sayı kalmış. Yani bu ikisinin toplamı aslında bu sayıyı verecektir. O zaman şöyle yazalım. 68.805 sayısını yazıyoruz ve 6408 diyoruz. Çıkartalım. Pardon, toplayacaktık. Toplayalım. 13 elde var 1. Gördüğünüz gibi demin düşündüğümüz 3 sayısı meydana geldi. Burada eldemiz 0 0 daha 0'dır. Elde 1 olduğu için birimizi yazdık. 8 4 12 yapar. Elde yine birimiz var, unutmayalım. 8 6 daha 14. Bir de elde 15 sayısına ulaşırız. Yine bir elde var ve 7 sonucuna yazarız. 75.213 sayısı çıktı. Verilmeyenimiz bu arkadaşlar. Buraya yazılacak. Şimdi diğer işlemde ise arkadaşlar şu sayıdan bu sayı çıkarılınca sonuç bu çıkıyormuş. Yani şu ikisinin toplamı aslında budur. O zaman biz 90.523 sayısından 57.641 sayısını çıkardığımız takdirde aradaki sayımızı tespit etmiş olacağız. Çıkarma işlemi yapıyorum. 2, 12'den 4, 8, 14'ten 6 çıkar yine 8. Burası 9 oldu, burası 8 oldu arkadaşlar. 8'den 7 çıkardık 2, 8'den 5 çıkardık 3. 32.882 sayısına ulaşmış oluyoruz. 10. problemimize bakıyoruz. Bir futbol takımının oynadığı ilk 3 maçta stadyuma gelen toplam seyirci sayısı 99.000'dir. Bu futbol takımının oynadığı ilk 2 maçta stadyuma gelen seyirci sayıları 33.004 ve 35.670'tir. Buna göre futbol takımı 3. maçta stadyuma gelen seyirci sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ilk 3 maç için toplamımız belli. Şu iki sayıyı toplarız öncelikle. 33.004 ile 35.670 sayılarını topluyoruz.
4, 7, 6, 8 ve 6. Şimdi toplam seyirci sayımız 99.000 idi. 68.674 ilk iki maçta gelen seyirci ise son üçüncü maçta gelen seyirciyi bulmak için çıkarma işlemi yaparız. Burası 10 olur arkadaşlar. Diğerleri 9, 9 olur ve sonuncusu da 8'e düşer. 10'dan 4, 6, 9'dan 7, 2, 9'dan 6 çıkardığımızda 3, 8'den 8 çıktığında 0 ve 6'dan 9'dan 6 çıktığında 3 sayısına ulaşırız. Bu da bize 30.326 sayısını verecektir. Bu da 3. maçın 3. maç seyircisi diyebiliriz. Evet, seyircisi diyoruz ve diğer sayfamıza bakıyoruz arkadaşlar. 11. problemle karşı karşıyayız. Vahdettin Bey bahçesine fidanlar dikecekti. Dikmeyi düşündüğü fidanların türleri, fiyatları tabloda verilmiş. 6500 TL parası olan Vahdettin Bey bu fidan çeşitlerinin her birinden en az 10 adet satın alacaktır. Buna göre Vahdettin Bey en fazla kaç adet dikebileceğini bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar en az 10'ar adet her birinden aldığımızı varsayalım. Kaç para yapacaktır arkadaşlar? 143 TL'lik tanesi olan bir şeyden 10 ile çarptığımızda 1430 yapacaktır. Diğerlerini de böylelikle sürekli 10 ile çarptığım zaman şu sonuçları elde ediyorum. Sonuna birer 0 ekliyoruz. Burayı topladığımız takdirde arkadaşlar burası 0, 13, 19 elde var. 1, 14, 17, 24 elde bu sefer 2 var ve 4. 4430 sayısını elde ederiz. Bizim toplam paramız 6500'dü. 4490'lı bütün fidanları alarak 10'ar tane bulmuş olduk. Yani ilk etapta harcadığımız para 4490 TL. Burada çıkarma işlemi yaptığımda 0, 10'dan 9 çıkardığımda 1, 4'ten 4 çıkardığımda 0, 6'dan 4 çıkardığımızda 2 sonucuna ulaşırız arkadaşlar. 2010 TL paramız kaldı. Şimdi bu para ile en fazla kaç fidan dikebiliriz? Şimdi en fazla fidan dikmek için en ucuz fidanı kullanmamız gerekmekte arkadaşlar. Yani 2010'u arkadaşlar burada 4 tür fidanımız vardı. Hepsinden 10'ar tane alınca 40 fidanımızı aldık. Daha fazla fidan dikmek için 73 TL'lik ucuz fidanı kalan paramıza bölüyoruz arkadaşlar.
73 yazalım. 201'in içinde arkadaşlar 2 defa var. 146 hemen çıkarma işlemini yapıyorum. 11'den 6 çıkardığımızda 5, 9'dan 4 çıkardığımızda yine 5 sonucuna ulaşırız. 550'nin içinde arkadaşlar 7 kere olduğunu düşünüyorum. 7 kere 3 21, 2, 49, 2 daha 51 diyoruz ve çıkarma işlemini yaptığımda 39 sonucuna ulaşırız. Kalanımız 39 arkadaşlar. Yani 27 tane fidan aldığımızda 39 TL'de paramız yanımıza kalacak. 40 TL'de önceden almıştık. Toplam en fazla alabileceğimiz fidan sayımız 67 tane olacaktır. Evet arkadaşlar, 67 sonucunu hemen şuradan kontrol edelim. Gördüğünüz üzere 40 fidan ve 67 fidanımız doğal olarak normal çıktı. Şimdi geçiyorum 12. problemimize. Bir çorap fabrikası çorapları çoklu alımlarda aşağıdaki fiyat tarifesine göre satmaktadır. 10 tane alım 32 TL, yani bir tanesi 3,2 yapar arkadaşlar. 100 tane alındığında tanesi pardon, bunlar zaten tanesiymiş. O yüzden hiç tane hesabına girmiyorum. Gittikçe ucuzladığını görüyoruz. Ziya Bey 10 tane, tuhafiyeci Zeynep Hanım 100 tane, toptancı Ahmet Bey 1000 tane çorap almıştır. Bu 3 kişinin ödemesi gereken toplam tutarı problem çözme adımları kullanarak bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar Ziya Bey 10 tane alırsa bizim Ziya Bey'i şöyle yazalım. 10 çarpı 32 olacak. Yani 320 TL para ödemesi gerekir. Fakat Zeynep Hanım 100 tane aldığı için tanesi 24 TL'ye gelecek. Yani 100 ile 24'ü çarpacağız ve buradan da 2400 sonucuna ulaşıyoruz. Fakat toptancı Ahmet Bey'in ise 1000 tane aldığını biliyoruz. Çarpı tanesi 19'dan 19.000 TL ödemesi gerektiğini söyleyebiliriz. Böylece kolay, düz mantık bir problem olmuş arkadaşlar. Şimdi problem adımlarına göre yapmamızı istemiş. Problem adımlarımız arkadaşlar, öncelikle problemde verilenlerin tespiti. Verilenlerin tespiti. Yani neler verilmiş bize? Şurada bir bilgi verilmiş 3 tane. Bunları tespit ediyoruz arkadaşlar. Sonrasında analiz etme.
İşlem yapma. Yani biz şurada çarpma işlemlerini tek tek bütün hepsi için yaptık. İşlemlerin doğruluğunu kontrol etme. Kontrol etme gibi adımları mevcuttur arkadaşlar. Ve böylece 123. Sayfamıza geçiyoruz. Diğer derslerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.